Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe sosyal medya hesabı Twitter üzerinden yeni bir akım başlattı. Tarkan'ın Kış Güneşi şarkısını seslendiren Tilbe, Twitter hesabından yaptığı paylaşımla meslektaşı Tarkan'a seslendi. Tilbe, "Tarkan topu sana attım. Sen de kime istiyorsan ona at. Bir tane de Orhan Gencebay şarkısı atmak isterdim ama tek top hakkım var galiba" diye konuştu. Tilbe'nin çağrısından sonra Tarkan'dan yanıt gecikmedi. Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe'ye pas vermedi. Tarkan, "Yıldızım sen benim kıymetlimsin. Seni çok severim ve geri çevirmek hiç istemem. Ama bu challenge'ın nasıl bir amaca hizmet edeceğini pek anlamadım doğrusu. Ve bir parçası olmak da gelmedi içimden, ne yalan söyleyeyim. O yüzden sen en iyisi topu benden geri al, bir başkasına atıver" dedi. Tilbe de Tarkan'ın sosyal medyadan verdiği yanıta "Teşekkür ederim" diyerek cevap verdi. Son dakika haberlerini daha hızlı duymak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.